Allah muhafaza.
Traktörde asılmak önemlidir.
Değil mi tutunmak?
İyi asılmak lazım. Evet. Aslında dikkat et, sende bütün önemli malzemeler sende Hasan Hoca.
Seyit abi düşüyor.
Ahmet çeşeni ya. Ha.
Bir tane daha geliyor abi, bir tane daha geliyor. Bak bak bak, geldi geldi, oraya at, oraya at, evet.
Tek seferde üç tane de sapasağlam böyle bir el bir el ağızda bile bir tane yakalayıp çıkarmış.
Atmaya gerek yok. <laughs> Görüyorsunuz arkadaşlar. Gerekir, evet. Arkadaşlar ve uyandık. Bu şekilde patpatın arkasında uyumuştuk. Dün gece doğanın içerisinde güzel bir uyku çektik ve güne erken saatlerde başladık. Geçen dereden yüzümüzü yıkadık. Patpatımızı bu şekilde çalıştırdık ve şimdi Seyit abinin evine doğru gidiyoruz. Güzel bir kahvaltı, sonrasında kanyona doğru çekim yapmaya gidiyoruz. Daha günün erken saatleri. Biz saat e, şahsen ben altı buçukta uyandım ama Seyit abi çok çok daha erkenden uyandı. Bakalım Seyit abi erken uyandığı zaman neler yapmış. Seyit abi dinleyelim. Seyit abi buyurun.
Saat üçü kırkta uyandım, dört gibi.
Evet abi.
Ondan sonra keçilerimi sağdım.
Sütlerini sağdın, evet.
Evet, sütlerini sağdım. Ondan sonra keçileri bıraktık. Ondan sonra ineklerimi götürdüm. Onları da bıraktım. Oradan gelirken de çalı çırpı getirdim.
Keçiler için mi inek?
Keçiler için yem işte, ufak yavrular için.
Evet.
Ondan sonra şey
Nereden getirdin abi yem? Dağın başından.
ya tabii dağın başına ortalarından işte öyle çalı çırpı yem böyle yaprak yavrular için getirdim.
Evet.
Verdik. Ondan sonra şu anda evdeyiz. Kahvaltıyı bekliyoruz.
Sonrasında
Sonrasında Allah'ın izniyle kanyona doğru yola çıkacağız.
abi kanyonun adı neydi?
Kanyonun adı Paris Kanyonu.
Hadi bakalım Paris Kanyonu'na kahvaltımızı yaptıktan sonra gideceğiz. Güzel bir gün bizi bekliyor.
İnşallah.
Mehmet abi de burada.
Mehmet abiyle Sevgi ablayla Hayrı Nisa.
Ha? Sevgi. Hayrunisa. Hayrunisa el salla. Ha. Ver evde var. Hadi çıkın. Hani böyle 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 böyle. Bigire.
<laughs>
Soframız hazırlandı. Şimdi kahvaltı yapıyoruz. Köyde olduğumuz için tabii ki kahvaltıda her şey burada yetişiyor. Yani kendileri eee, bu kahvaltıyı kendi ürünlerinden bu şekilde köyde karşılıyorlar. Mesela şu gördüğünüz otlu peynir Seyit abi eee, burada kendi üretimi, yani sütü falan sağıyorlar.
Kendi üretimi.
Daha sonra bu peynir oluyor. Şunlar da domates. Domates sizin değildi.
Daha bizimkiler çıkmadı. Ama yerlidir.
E, Salatalık. Salatalıklar onların. Sonra zeytin sizin değildi.
Zeytin Mersin'den gelmiş.
Mersin'den. Bu gül reçeli bahçeden topluyorlar ve bu şekilde reçet, reçel, reçel yapıyorlar.
Gül reçeli kendimiz yapmışız.
Şu e, sizin zaten köy yumurtası, horozlarınız var, tereyağlı.
Köy yumurtası, tereyağlı.
Tereyağlı değil mi abi?
Hı.
Vallahi güzel.
Pekmez bizim.
Pekmez de sizin var. Çok iyi. O zaman üzüm bahçeleriniz de var. Şimdi gerçek traktöre bindik. Ben, adaşım Hasan, şoför zaten Hasan. E, Seyit abi, bir de arkada Selman Hoca var. Selman Hoca branşı neydi?
Sınıf öğretmeniyim.
Selman Hocamız da sınıf öğretmeni. Paris köyündeyiz. Şimdi Paris Kanyonu'na doğru traktörle gidiyoruz. Hasan abi, traktör nereye kadar gidecek?
Kamyonun yakınına doğru.
Kanyonun yakınına doğru gidecek mi?
Evet.
E, iyi bakalım.
Ama aşağısına.
Aşağısına kadar gidiyoruz değil mi abi?
Evet. Tabii tabii.
Yani kaç dakika falan sonrasında yürüyeceğiz?
Biraz yolumuz güzel olmadığı için uzun sürer. Bir yirmi beş dakika sürer.
He, yirmi beş dakika yürüyeceğiz değil mi?
Yok, yürüme yirmi beş dakika değildir.
Valla.
Traktörle gidişimiz yirmi beş dakika.
He, traktörle, traktörle bir yirmi yirmi beş dakika gideceğiz.
Evet.
Sonrasında biraz yürüyeceğiz yani birazcık.
Biraz yürüyün. Evet.
Daha hadi bakalım. Köyümüzde yemyeşil arkadaşlar. Bak köye bakın. Her yer ağaçlık bu şekilde. Dün gece bu köyde uyuduk. Patpatın içerisinde. Valla sanki klima vardı. dört saat uyudum ama o dört saat on saate bedeldi arkadaşlar. Momosetine ke biyoş koha o.
Hadi boşa.
Ka bigire xasoğlan bigire.
Ha, ha, ha,
Ben video.
Ve ve
Sabah, sabah, sabah videonu çektin, nasıldın?
Valla on numaraydı. Evet arkadaşlar, Hasan, Hasan abi daha önce bana şarkı söylemişti. Güzel bir sesi var. Bir yirmi saniye on beş saniye bir şarkı söyleyebilir misin? Böyle direksiyonun başında abi.
Ya biraz traktörün sesi gürdür benimki.
He.
Çıkmaz.
O zaman suyun orada, suyun orada.
Orada, kanyonda söylersin.
He.
Kanyonda söylemiş.
Hemen karşıdaki iki dağın arasına doğru gidiyoruz traktörle. Selman Hoca arkada böyle iki eliyle tutunmuş. Allah muhafaza.
Traktörde asılmak önemlidir.
Değil mi tutunmak?
İyi asılmak lazım, evet.
Burada sanki bana bir mesaj veriyorsun. Ha?
Evet tabi tabi asılmak önemli.
<laughs> Traktörümüzü buraya bıraktık. Abilerim giyindiler. Can yeleklerimizi aldık ve balık tutmak için serpme de getirdiler abi. Hemen elinde e, serpme tutuyor çuvalın içerisinde. Bugün balık tutacağız ve abilerimiz dedi ki hani bazen balık çok oluyor. Bazen de olmuyor, tutamıyoruz. Ben de onlara dedim ki bugün benim şansıma balık tutmaya gidelim. Benim şansım üzerine deneyeceğiz. Bakalım şansım ne kadar yaver gidecek. Umarım bugün şanslı bir günümüz olur. Seyit abi hazır mısın?
Hazırız abi. Berxwedan cihanı.
Hadi.
Ya Allah.
Bismillah. Arkadaşlar hemen ma go af nove vede çi biyo ma bir kiriyo.
Yani sakin.
Gelnik Salih.
Ne tek di bejene nove vede Türkiye.
Paris.
Ne ne çi of biyo.
Abo. Abo Paris.
Selman Hoca serpme atacak. Hadi bakalım. Hadi bismillah.
Mom az ister.
Hadi Selman Hoca hadi.
Bir geri kızlar belki hadi aga vardım.
Her küçük bir av bir tane vardı, o da gitti.
Neyse. Ha, var var.
Bir tane ufak var.
Onu bırakalım.
Ha, bırakacağız ufak.
Bırakalım arkadaşlar. Küçük olduğu için bırakıyoruz. Hadi git bakalım.
Haydi bakalım.
Hadi.
Ahmet çeşeni ya. Ha.
Arkadaşlar, Zorava çayı geçiyor.
Çekim o hiç mi?
Kanyona gidebilmek için suyun karşı tarafına geçiyoruz. Telefonum ıslanmasın elime aldım. Çantalarım bu şekilde.
Aslında dikkat et, sende bütün önemli malzemeler sende Hasan Hoca.
Bütün önemli malzemeler bende. Su geçtiği için de taşlar kayganlaşmış durumda. Dize kadar şu an battık.
Top, bence. Şaşı.
Hasan öyle bir şey yok. Hasan Hoca tu bir şey yok. O sahih.
Arkadaşlar Selman Hoca ee, böyle balıklarımızı tuttu.
Ha. Hasan Hoca bak. Şimdi bu bir çeşittir. Hem beji bir heşinuk kemancı.
Evet, kurdiyor şinuk.
Evet, hem beji hem beji bir şoç.
Alabalık.
Afrine afrine o be.
Hem beji bir binena ve se çeşit. Hem beji şekolu ya ve ço çeşit.
Şakolu.
Bu alabalık mı oluyor be?
Yok.
Benekli falan.
Bu, bu, ala, bu da alabalıktır lan.
Yok yok. Alabalık değil aslında. Yani benziyorlar.
Bizim tatlı su balığımız.
Hiçbiri de alabalık değil ama.
Hadi maşallah hadi. İyi başladık değil mi Selman Hocam?
Kaç tane?
İyi başladık.
iki, dört, altı, yedi tane balık.
Maşallah maşallah abi.
Maşallah diyelim.
Hadi.
Haydi devam edelim.
Üçüncü denememizde balık geldi.
Da öyle koyup nişanda borcu Hasan Hoca. Sen suya gir, oralar çok güzel.
Arkadaşlar Hasan abi suyun altına inip kayaların altında balık çıkarıyor. Balık elleriyle tutuyor arkadaşlar. Bak olta, ağ falan hiçbir şey kullanmadan elleri, elleriyle balık tutuyor. Sadece eline eldiven geçirip, değil mi Hasan abi?
Aynen öyle.
Eldivenle.
Tek seferde üç tane de sapasağlam böyle bir el bir el ağızda bile bir tane yakalayıp çıkarmışım.
Ciddi misin abi ya? Helal olsun bak.
Evet, kesinlikle.
Bir elinde, iki elinde de balık oluyor, bir de ağzıyla da bir balık tutup
Aynen aynen.
Dün de zaten en kısasından bile iki tane birden çıkardım.
bugün inşallah tutarsın o şekilde.
Şimdi burada bir taş var.
Bakalım şans.
Tutarsa altında tutar.
Vah.
Aynen aynen.
Daha.
Şurada güzel bir kaya var.
Bir de ben GoPro'yu Hasan abiye vereceğim. Suyun altına inip o şekilde balık tutmaya deneyecek. Kameralarda bakalım çıkacak mı?
Siz gözlüğünüzü getireceksin.
Arkadaşlar şu an Siirt Eruh'a bağlı Paris köyündeyiz ve Paris Kanyonu'nun hemen girişindeyiz arkadaşlar. Şu kocaman kayalıkların içerisinde Paris Kanyonu var. Bizler dört ekip olarak Paris Kanyonu'na doğru ilerliyoruz. Girişi bu şekildeydi arkadaşlar.
İnanılmaz bir görüntüsü var. Böyle suyun içinde oda şeklinde oluklar olmakta. Bizler hemen şu suyun yukarısına doğru çıkacağız. Hasan abi suyun altına indi. Kayaların altına şimdi indi.
Keşke burada olsaydın, kayanın altında nasıl gidiyorlar?
Bak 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 balığa bak abi. Oo, çok büyük balık var. Yemin ediyorum var ya. Oo.
Öyle.
O be Selman Hoca bak şurada şurada. Şu kayanın altına hemen indi. Büyük bir balık vardı.
Bura mı?
Senin önünde önünde hemen.
Önüme gel.
Eh.
Neresi?
Abi şurada Hasan abi. O Hasan abi. Abi büyük bir balık oraya girdi o. Geliyor abi, bir tane daha geliyor. Bak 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 geldi geldi, oraya at oraya at, evet. Evet aynen orası abi.
Tamam şimdi aşağı in.
Yemin ediyorum orası.
Tamam.
İnşallah alırsın abi ya.
Yakaladık seni.
Aldın mı abi?
Yok daha bir şey yok.
Bak geliyor abi, geliyorlar o.
Kaçı, kaçmış.
Hadi ya.
Kaçmış.
Abi o kayanın altına girdi.
O, o yukarı kaç.
Bak oraya atsana oraya.
Yukarı kaçtı yukarı.
Şu an Siirt Zorava çayındayız ve Hasan abi suyun altına inerek şu kocaman taşın altından elleriyle, bak yanlış duymadınız, elleriyle balık tutacak. Eğer varsa varsa Hasan abimiz balık elleriyle tutup bize gösterecek. Hadi bakalım Hasan abi, hazır mısın?
Hazırım.
Hadi, hadi başlayalım. Bismillah. Vallahi heyecanla bekliyoruz abi. Seyit abi ne düşünüyorsun?
Vallahi ben de senin gibi heyecanlıyım.
Daha önce gördün mü böyle çıkardığını?
Çok çok. Adamlar ikisi de birbirinden uzman.
Abi adam geri gelir mi ya? Allah geldi.
Maalesef tünel
Bu sefer yoktu.
Çok.
Görmedin.
yok.
Hiç mi yok?
Sonuna kadar gidemiyorum, daralıyor.
He.
Onlar da gidiyor.
Hadi hadi.
Başka yerde deneriz.
İnşallah.
<laughs> Arkadaşlar kayanın altına girip Hasan abi bu şekilde balık tuttu elleriyle. Hey maşallah abi. Göster biraz ya.
Bir, bir daha dal Hasan Bey.
Oo.
Çora, çorapla tuttuğun zaman çorapla yakalamak.
Neresinden tutuyorsun abi? Püf noktası nedir abi? Nasıl tutuyorsun? He şu.
En güzel tutuş çorapla yakalamak.
Değil mi?
Evet.
Yanaklarından tutup değil mi abi? Bu süzgeç kısmından mı tutuyorsun?
Bak tuttuğun gibi bırakmıyor. Tabii tabii buradan tuttuğun zaman daha rahat e, kaçması önemli.
Balık bu sefer hareket etmiyor fazla.
Bak e, bu çorapsız elin çok kaygan olduğu için bir bakıyorsun tak diye kaçabilir.
Ama şu e, süzgeç tarafından tuttuğun zaman
Tabii suyun altında illaki buradan tutman daha mantıklı, daha da iyi tutur.
he.
Kuyruktan kesinlikle kaçma olasılığı yüzde doksandır.
Evet.
Hadi bakalım. Şimdi su altı çekimi yapacağız. Hemen gösterelim. Şu kayaların içine girecek, suyun altına girecek Hasan abi. Hadi bakalım başlayalım. Hadi. Balık tutmaya gidiyoruz, balık tutmaya.
Çoçerabi.
Şimdi
Tamam ayağını. Mahmut da. Abi bu nasıl bir şey ya abi, bu nasıl bir şey? Oo arkadaşlar, suyun altındayız.
Binlerce yıl belki geçmiş bu kayaların düşmesi, görüyor musun?
Oho. Sonra abi kayalar.
Kayalar yani Allah bilir kaç bin yıl geçmiş.
Suyun seviyesi fazla olduğu için buradan ağaç getirip suyun içine bırakıyoruz. Kendimize köprü yapıyoruz burada. Suya kapılmamak için, çünkü bu kanyonun ortası oluyor. Hemen yukarı kısmında şelale var. O şelaleye doğru gidebilmemiz için tek çare suyun içinden gidebilmek, değil mi Hasan abi?
Evet, aynen öyle. Suyun içinden.
Bak abi merdiven yaptı. Bak görüyor musunuz arkadaşlar? Selman Hoca sınıf öğretmeni, adam işleve takılmıyor. Her şeye bir çaresi var. Maşallah abi, düşme aman aman abi aman. Valla suya kapılırsan gidersin, yemin ediyorum. Şu an aksiyonu iliklerimize kadar hissediyoruz arkadaşlar.
Hoca!
İnanılmaz bir şey.
Kıbrıs.
Oo abi dikkat et, atma onu. Selman Hocam. Abi bu ne ya? Oo!
Tamam, doğal bir köprü yapıyoruz.
Abi şuraya bakar mısınız arkadaşlar?
Tamam, gerek yok. Fazla fazla yeter yeter. Böyle fazla fazla hop hop. Tamamdır, tamam, köprümüz tamam, gelin.
Konuşma yapsana orada Serkan Hocam.
Efendim?
Konuşma yap, ne yaptın? Ne yapacağız?
Şu an,
Konuşma yap Serkan Hocam.
şu an doğal bir köprü yaptık. Buradan geçmek için mecburen böyle bir ağaçlardan bir köprü oluşturduk. Ee, burası şelale, küçük bir şelale. Buradan yukarıda asıl şelalemiz var, oraya geçeceğiz. Hadi gelin.
Şelaleye doğru yaklaşamadığımız için burada şelalenin girişinde bu şekilde duruyoruz.
Aa, çekimi oradan yap.
Demin gördüğünüz görüntüler montaj değil. Bunlar gerçekten demin on dakika öncesinde yaşandı. Biz ekip olarak çılgınlar ekibiz. Yani hayat bize vız gelir. Bu hayatın tadı aksiyonla oluyor. Ekip muhteşem. Bak Selman abi yerinde durmuyor. Bak görüyorsunuz. <laughs> Selman abi. Hasan abi burada. Seyit, <laughs> Seyit abi burada. Yemin ediyorum öyle öyle büyük bir akıntı var ki. Yani şu an baş dönmesi yaşıyorum. Burası muazzam bir şey ama buraya başka insanların gelmesini kesinlikle önermiyorum. Çünkü burada su seviyesi baya bir yüksek. Biz gelene kadar bak arkadaşlar, ben can yeleği giydim. Abilerim sürekli geldikleri için e, onlar bir şey giymedi. Seyit abi Seyit abi matara ile geldi. <laughs> Yani buraya e, can yeleği olsa o şekilde gelin. Öbür türlü gelmeyin. Çünkü gerçekten su seviyesi baya bir yüksek. Biz kanyonun başından şelaleye kadar iki kilometrelik bir yüzü, yüzme gerçekleştirdik. O şekilde geldik. Muazzam ötesi bir şey.
Neden
Seyit abi ne düşünüyorsun? Gittik şelaleyi gördük.
Çok güzel.
Aksiyon vardı. Böyle iki dağ arasında takılı kaldık.
Süper.
Hasan abi ya, sağ olsun yardımcı oldu. Ne düşünüyorsun?
Çok güzel. Böyle bir şey yok. Ama kimse tavsiye etmiyor. Tehlikeli diye.
Aynen. Hasan abi duygu ve düşüncelerini alalım.
Sizinle bu kanyona gelmek de daha güzel oldu. Daha önce zaten gelmişliğimiz vardı sürekli.
Teşekkür ederim. <laughs> Seyit abi düşüyor.
Sürekli bizim uğradığımız yer ama sizinle de gelmek daha güzel oldu.
Ya iki saattir suyun içinde.
Umarım e, iyi çekim yapmıştınız, yapmışsınızdır.
Şu an izliyorlar, izleyiciler şu an izliyorlar. Artık yorumu onlara bırakıyoruz. Bakalım ne diyecekler.
Tabii ki tabii ki. Ama e, sizinle de gelmek daha güzel oldu.
Teşekkür ederim. Vallahi inanılmaz cesaretlisin. İnanılmaz aksiyon seviyorsun. Senin gibisini, gibisini ben az buldum. Eyvallah.
Çocukluğumuz bu suda geçti.
Ya abi belli oluyor sen doğma büyüme burasısın ya. Buralısın. Burada büyümüşsün.
Kaya çocuğu.
Maşallah emin adımlarla gidiyor Seyit abi.
Aynen.
Ee, geldik Selman Hoca. Selman hocamız Cizre'de görev yapmış daha önce. Sınıf öğretmeni branşı. Selman hocam duygu ve düşüncelerini alalım.
Yani şu köy e, Direkt <laughs> çok güzel doğal bir ortam. Ya buraya bekliyoruz. Güzel yani, doğal bir ortam. Atmaya gerek yok. <laughs> Gelip görmeniz gerekir, evet.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Manzaramız bu arkadaşlar. İnanılmaz güzel bir manzara. Yani duvarlardaki yosunlar inanılmaz bir şey arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Ben burayı çok sevdim. Yani bir daha buraya geleceğim. Bak yukarıdaki köprüyü görüyor musunuz arkadaşlar? Ben iki ay öncesinde, hatta üç ay öncesinde yukarıdan çekim almıştım. Buraya inememiştim çünkü su seviyesi bayağı bir yüksekti. Şu an buraya geldik. Su seviyesi yüksek olmasına rağmen buraya geldik. Ha, pişman mıyım? Kesinlikle pişman değilim. Güzeldi her şey için. Çok iyiydi. Şimdi buradan Insta üç yüz altmışımı açık bırakıp şu oluktan geçeceğiz arkadaşlar. Umarım tek parça şeklinde gideriz.
There's nothing that I can't say to you. I just wanna run away with you. What all do they know? They don't know what's
Arkadaşlar günümüz çok aksiyonlu geçti, çok maceralı geçti. Ee, günün sonuna yaklaştık. Videomuzun sonuna. Gerçekten bayağı bir keyifliydi benim için. İyi bir tecrübe ve iyi bir deneyim elde ettim burada. Ee, arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Hasan e, ve Selman Hoca, bir de Seyit abimiz e, bayağı bir bize yardımcı oldu. Misafirperverliklerini her konuda bize yansıttılar. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Ee, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.